Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoyu çekme amacım aslında eğitime katılmak isteyip de veya düşünüp de emin olamayan veya bu eğitimin sonunda hangi becerilere sahip olacaklarını kestiremeyen kişilere yönelik bir takım bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle tarotu kesinlikle kehanet amaçlı kullanmıyoruz. Daha çok üzerindeki ezoterik sembolleri kullanarak kişinin yüzleşmekten korktuğu konularda farkındalık yaşamasını hedefliyoruz. Aslında içsel bir yolculuk veya içsel yalnızlaşma içerisinde kişinin baskıladığı bir takım konular varsa bunların su yüzüne çıkmasını sağlamayı hedefliyoruz. O yüzden de kendinizle yüzleşmek, özellikle ve öncelikle kendinizle yüzleşmek istiyorsanız, sonrasında da çevrenize bu konuda destek olmak veya bu konuda danışmanlık yapmak istiyorsanız aslında doğru yerdesiniz. Çok çok zevkli bir eğitim süreci oluyor. Eğitimlerim 16 hafta sürüyor. İçinde astroloji, mitoloji de yer alıyor. Görsel olarak ve mitolojik hikayelerle besleyerek aslında böyle biraz daha konuyu akıllarda, hafızalarda kalmasını sağlayacak şekilde eğitimlerimi sürdürüyorum. Daha kısa veriyordum ama biraz daha ilave konularla birlikte aslında tarotu tamamıyla hayatınıza oturtmanızı çok arzuluyorum. Hep benim eğitime katılanlar da bilir. Bu konuda bir kitap yazmaya başladım aslında. Akrep stelyumum olduğu için çok fazla inceleme, araştırma yapma ihtiyacı duyuyorum. Çok seviyorum. Okült konuları da çok seviyorum. Araştırmayı da çok seviyorum. İnşallah çok uzun sürmez diye de ümit ediyorum. Yazdığım kitap biraz ayrıntılı olacak çünkü. Şimdi tarotta çok kısa bilgiler vereceğim. Hani en azından eğitim almayı düşünenler için belki biraz iştah açıcı veya bir takım farkındalıklar yaşamasını sağlayacak bilgiler olabilir. Şimdi 78 tane kart var tarotta ve bu 78 kartın hepsinin üzerinde sembolizmalar var. Üçe ayrılmış durumda tarot kartları. Majör arkana dediğimiz 22 tane ana kart ve kişinin çok fazla sembolizma kullanılan 22 kart majör arkana ve kişinin psikolojik olarak kendisini sorgulamasını sağlamak amaçlanıyor. İkinci seri ya da ikinci grup minör arkana olarak adlandırılıyor ve daha çok kişinin günlük olaylarını daha önemsiz, daha böyle farkındalığı çok derin olmamakla birlikte bir takım konuları gün yüzüne çıkartarak kişinin karar vermesini, sorgulamasını sağlayan kartlar. Bu minör arkana toplam 40 tane ve 4 seri bulunuyor. Hem astrolojide hem tarotta 4 element çok önemli. Bu yüzden de tarottaki 4 element, işte değnek, kupa, tılsım ve kılıç serisi var. Bunların astrolojik karşıtlıkları da zaten ateş, hava, toprak ve su elementi. Bunlar her iki platformda da çok fazla kullandığımız, kişiye çok fazla bilgi veren konular. Bu yüzden de küçük arkanadaki bu 4 element faktörü özellikle açılımlarda ne kadar çok çıktığı veya az çıktığı ile birlikte birleştirilerek kişinin hangi elementinin o an için düşük olduğunu saptayabiliyoruz aslında veya farkındalık yaşamasını sağlayabiliyoruz. Sorgulayarak tabii ki, biz saptama olarak söylemeyeyim, belki yanlış kelime kullanmış olabilirim. Daha çok kişiyi sorgulayarak acaba adım mı atamıyor, işte acaba karar mı veremiyor şeklinde bir takım analizler yaparak sembolizmaları kullanıp veya açılım yaptığımızda bu kartları birbiriyle birleştirip kişiyi önüne ayna koyuyoruz aslında. Bu aynaya bakıp kişi diyor ki evet ben bunları yapıyorum veya yapmıyorum şeklinde çeşitli sorularla besliyoruz. Ve üçüncü grupta saraylı grubu, toplam 16 tane var saraylı grubu da. Bu da daha çok kişinin çevresindeki, hayatındaki diğer kişilere hitap ediyor. Diğer kişilerin varlığını gösterebiliyor. Belki bu kişilerden zarar görecek, belki bu kişilerden fayda görecek, yararlanması gerekecek. Veya kişinin, o kişilerin işaret ettiği kişilerin özellikleriyle ilgili bir takım mesajlar verebilir. O yüzden de saraylı kartları da açılımlarda özellikle kişinin dışındaki diğer çevresini gösterdiği için çok önemli ipuçları, mesajlar verebiliyor. Şimdi birkaç tane örnek vermek gerekirse mesela Majör Arkana'dan vereyim. Toplam 22 tane demiştim biliyorsunuz. 0 ile 21 numaralı kart arasında Joker'le başlar ve dünya kartı ile biter. Sanki bir inisiyasyon süreci gibidir. Yani bir başından girer sonundan çıkarsınız. Biliyorsunuz ezoterizmde de inisiyasyon süreçleri çok önemlidir ve orada bir noktadan girersiniz. Eğer bu yolun sonuna gelebilirseniz, başarı sağlarsanız bilgiler o zaman size sağlanır. Yoksa aksi takdirde o yolu bitiremezseniz, o girdiğiniz yolun sonuna gelemezsiniz, o bilgilere sahip olamazsınız. O yüzden de böyle ilk majör arkana kısmını 0 ile 21'i arası kişinin farkındalığını kazanması açısından çok önem arz ediyor. Mesela bunlardan bir örnek göstermem gerekirse kule kartı. Kule kartı astrolojide Mars tarafından simgeleniyor. Bu arada eğitimlerimde astrolojiye yönelik de çok bilgi veriyorum. Bilmenize kesinlikle gerek yok. Ben zaten sizin bilgi sahibi olmanız gereken konuların hepsini dikkatinize sunuyorum. PDF'lerle birlikte bunları size sağlıyorum zaten. Bu kule kartına baktığımızda bakın bir kuleden üstünde bir taç var. O taç düşüyor, bir yangın, işte şimşeğin çıkardığı bir yangın ve iki kişi aşağıya düşüyor. Aslında kulenin altı bakın sağlam gibi gözüküyor. Sağlam gözükse de yine de bu yıkım yaşanıyor. Aslında kule kartı şöyle bir kart sıralaması bakımından kişinin kendi hayatından çıkaramadığı bazı bağımlılık yaptığı bazı konuların kendi isteğiyle, kendi iradesiyle olmayan çıkarımların veya bitmesini sağlayamadığı bazı konular, ayrılamadığı, işte korktuğu bir takım durumlar varsa kule kartıyla kendi isteği dışında, kendi iradesi dışında hayatından çıkarıldığı veya çıkarılacağı ifade ediliyor. Yani şimdi eğer kule kartı çıktıysa açılımlarda genel olarak kişinin bir kere egosu orada yıkılıyor. Bakın o taç egoyu gösteriyor. Semboller kullanarak dedim ya, o taç aslında egoyu sembolize eden bir unsur olarak görmemiz gerekiyor. O yüzden de burada işte beni bırakamaz, ben ondan ayrı yaşayamam. Hep ben içeren kelimeleri, cümleleri kullanarak aslında burada yıkımı kendi içimizde yaşıyoruz. Yani sen kimsin ki seni bırakamasın? Sen kimsin ki bu bağımlılık enerjisini yaşayarak veya yaşatarak kendine kötülük ediyorsun gibi bir takım mesajlar verebiliyor. O yüzden de oradaki şimşek mesela nasıl o şimşeğe herhangi bir etkimiz olamayacaksa, işte bu şimşek gibi hayatımızda da kendi irademizin dışında bir takım faktörlerle birlikte sonlanmalar yaşayabileceğimizi gösteriyor. Tabii burada kendi irademiz olmadığı için beklenmedik, daha acı verici, daha derin acılardan söz edebileceğiz. Bakın altı sağlam, kayalık ama buna rağmen bu yıkım yaşanıyorsa siz çok sağlam olarak görseniz bile aslında onun o kadar da sağlam olmadığını veya sizin hayatınıza o kadar da hizmet etmediğini anlıyorsunuz. O yüzden bu kart çıktığında bu tür mesajlar vererek kişinin kendi iradesini kullanması gerekip gerekmediğini sorgulatıyoruz kişiye. Ondan sonrası tabii karar vermek kişiye kalıyor. Yani biz orada bu ilişkiyi bitirmelisin, bu evliliği bitirmelisin şeklinde kesinlikle bir yönlendirme yapmıyoruz. Bu kendi iradesinin artık üstüne çıkmış bir durumu aslında dikkatine sunuyoruz. Yani eğer kişi evet ben bağımlılık yaşıyorum, evet ben ayrılmakta zorlanıyorum, evet ben yalnız kalmakta zorlanıyorum gibi cümleleri kendisine itiraf edebiliyorsa belki bunu sorgulayarak ne yapması gerektiğini, tabii bu kesinlikle bir ayrılık olarak da düşünülmemeli. Yani evet bu kart çıktı ben ayrılayım değil. Bu kart çıktıysa kişide bir bağımlılık enerjisi vardır. Alma verme dengesinde sorunlar vardır. Kişi bunu sorgulayarak kendisini dengelemeyi öğrenmesi gerekiyor.
Orada tamamen burada bir bitişten, bir ayrılıktan bahsetmek çok doğru olmaz. Yani kişinin kendisini sorgulayarak çok mu verici aslında? Çok verici olduğu için mi bu ilişki yürüyor? Yalnız kalmaktan korktuğu için mi çok verici davranıyor gibi bir takım sorularla besliyoruz danışmanlığı. Şimdi ikinci grupta minör arkana dedik biliyorsunuz. Minör arkanada da örnek olarak bakın majör arkanada aşağıda ismi yazar. Büyücü mesela bu kartta kule, majör arkanada isim yazar ve sembolikleri çok fazladır. Genel olarak da kartlara baktığınızda çok anlayamazsınız ne ifade ettiğini. İçindeki sembolleri, daha doğrusu üzerindeki sembolleri öğrenmeniz gerekiyor. Ama minör arkana toplam 40 tane demiştim biliyorsunuz. Minör arkanada durum biraz daha farklı. Daha rahat ifade edebileceğiniz, baktığınızda daha rahat anlayabileceğiniz bir takım görseller var. Mesela bu tılsım beşlisi. Tılsım işte şuradaki sembol, yuvarlağın içinde yıldız şeklinde olan yıldız tılsım olarak isimlendiriliyor. Ve kaç tane tılsım varsa o zaten üzerinde 5 olarak yazıyor bakın burada Roma alfabesiyle ve Roma sayısıyla daha doğrusu ve burada tılsım beşlisi olduğunu anlıyoruz. Tılsım beşlisinde bir ne var? Ne görüyorsunuz zaten burada? Sakat bir adam, özürlü bir adam ve yanında da bir kadın, ayakları çıplak, kar yağıyor ve zor durumdalar. Bu genel anlamda zorluğu anlatan, kişinin belki paraca, çünkü tılsım daha çok para ve sağlık konularına işaret ediyor öncelikle. Paraca veya sağlık anlamında bir takım zorlu bir süreç olabileceğini işaret ediyor. O yüzden de bunu aslında mesela işle ilgili sorular varsa bununla ilgili zor bir dönemde mi olduğunu, zor bir dönemdeyse orada yapması gerekenlerin ne olması gerektiğini anlatan kartlardan biri. Mesela burada küçük bir ayrıntı var. Bakın şu çocuğun üzerinde bir tane boynunda bir çan var. Bu çanın anlamı aslında yardım istemek. Zaten o arkadaki tılsım beşlisinin bulunduğu cam da vitray. Bir kilise vitrayı aslında. Burada bir yardım istemesi gerektiğini ifade ediyor. O yüzden de bu kart çıktığında acaba kişi yardım mı istemeli? Yardım isterse olay daha mı akışta kalır şeklinde sorgulamasını istiyoruz bu kartı çekilirse şayet. Üçüncü olarak da dedim saraylılar grubu var. Bunlardan da örnek olarak Tılsım Kraliçesi'ni göstermek istiyorum. Onda da bakın artık sayı yok. Sadece hangisi ise bakın yine yuvarlak içinde yıldız tılsım olarak ve kraliçesi, Tılsım Kraliçesi'ni görüyoruz. Tılsım Kraliçesi genel olarak toprak elementine işaret ediyor. Tılsım zaten toprak elementine işaret ediyor. Astrolojide de bunları öğretiyoruz zaten. Toprak elementi olan burçlar daha çok boğa, başak ve oğlak burçlarını içerdiği için daha çok böyle kişinin kendini güvende hissetmesi, maddi olarak güvende hissetmesi için Bir takım adımlar atmasını gösteren bir element. O yüzden de tılsım kraliçesi çıktığında kişi kendini güvende hissetmiyor olabilir mesela. Maddi olarak bir takım hassasiyet gösterdiği durumlar olabilir. Farkındalıklar yaşaması gerekiyordur gibi durumlar olabilir veya bu bir anneye de işaret edebilir. Genel olarak biz bunu her yaştaki kadın grubuna, özellikle 20 yaş üzeri kadın grubuna atıfta bulunuyoruz bu kart çıktığında. Her türlü, her kraliçe için böyle aslında. Ama tılsım biraz daha böyle toprak elementi olduğu için ayağı yere sağlam basan, ne yaptığını iyi bilen, daha kararlı, sabırlı olan kadınlara işaret ediyor. Burada mesela bazı sembolikler var. Bakın yine ezoterik sembolizmalar kullanılmış kartlarda. Buradaki bu tavşan aslında verimliliği, bereketi gösteriyor. Ve tavşan biliyorsunuz böyle korktuğunda kaçar. O yüzden de belki bu kart çıktığında kişinin acaba kendisini güvende hissetmemesi söz konusu olabilir mi şeklinde de sorgulayabiliyoruz. İşte burada soru cevap şeklinde gittiğimiz için ya bu kart çıktığında böyle bir durumun var mı? Kendini güvende hissetmiyor olabilir misin şeklinde. Tabii tek kart çekmiyoruz. Sonuçta açılımlar çeşitli açılımlar var. Kelt açılımı 10 kartla açılıyor ama 10 kartın üstüne de diğer kartları soru sorarak açtığımız için o yüzden de bu sefer ne yapıyoruz? Kişinin kendisini sorgulamasını, neden güvende hissetmediği şeklinde bir kart daha çekiyoruz. Mesela diyelim ki neden güvende hissetmiyor ve bir kart çekelim. Değnek kralı çıkmış. Belki bu kocası olabilir mesela, eşi olabilir. Eşi belki değnek kralı mesela ateş elementi olduğu için astrolojide daha çok koç, aslan, yay, biraz daha böyle ego sahibi, cesur, inisiyatif sahibi kişilere işaret ediyor. Diyelim ki bunun etrafında da bir takım olumsuz dediğimiz gölge kartlar çıktığını düşünün. Demek ki kişinin belki cesaretle, cesur davranmakla ilgili bir takım sıkıntıları olabilir. İnisiyatif almakla ilgili belki bir sıkıntıları olabilir. Veya işte çok fazla liderlik, yöneticilik özellikleri olduğu için orada biraz zorbalık, şiddet durumu olabilir gibi ifadeler kullanabiliriz. O zaman da burada işte kişi kendini güvende hissetmiyor olabilir. İşte para konusunda belki kişiye destek olmuyor şeklinde ifade edebiliriz. Yanında çıkan kartlarla tek başına cimriliği kesinlikle göstermez. Daha çok böyle cimrilik konu olduğunda toprak elementi yani tılsım serisi daha ön planda olur ama burada yanında gölge kartlar çıkarsa belki bunu düşünebiliriz. Ben şu an sizin böyle biraz ufkunuzu açmak için aslında bu yorumları yapıyorum. Çünkü sadece iki kartla yorum yapmıyoruz. Çok kart, yani kelt açılımı için 10 kart üstüne bir en az 10 kart daha çekip kişiye farkındalık yaşamasını sağlıyoruz. O yüzden de Eğitimlere katıldığınızda tek tek her kart, mesela burada şu kartı örnek göstereyim. Tek tek her kartı anlatıyoruz. Bu da bir değnek kralı. Burada da bakın semenderler var. Simyada kullanılan, arkada aslan var. Çünkü ateş elementi. Ateş elementi aslan, koç ve yay demiştik biliyorsunuz. Arkasında da aslanları görüyoruz. Bakın tacına bakın. Tacı alev şeklinde. Yani ateş elementi olduğunu zaten anlıyorsunuz. Semender de simyada ateşte yanmayan bir hayvan olduğu için de burada özellikle kullanılmış ki ateş elementine atıfta bulunsun diye. Değnek zaten direkt ateş elementi demek. O yüzden de bütün bunları öğrenip aslında mesela değnek kralı çıktığında hayatınıza dokunacak kişinin ateş elementi ağırlıklı bir kişi olabileceğini, yani cesur, inisiyatif sahibi, belki gölge tarafıyla bencil, ben merkezci, düz, belki düşünmeden hareket edebilen gibi ifadeler kullanarak kişinin gözlemleme yapmasını sağlamaya çalışıyoruz. Yani gerçekten o kişide böyle bir özellik var mı? Böyle bir gölge tarafı var mı? Çünkü kartların amacı tamamen kişinin kendi gölge taraflarıyla yüzleşmesini sağlamak. Genelde utanç duyduğumuz, korktuğumuz konuları biliyorsunuz. Hepimiz insanız, hepimiz baskılıyoruz. Neden? İşte çevre bizi eleştirmesin, çevre bizi kabul etsin, onaylasın, bizi dışlamasın, yalnız kalmayalım korkusuyla ne yapıyoruz? Olumsuz gölge taraflarımızı baskılıyoruz ve bunları baskılayıp aslında kendi özümüzden de bir şekilde uzaklaşmış oluyoruz. İşte burada kartlar tamamen kişinin kendi gölge taraflarını kabul ederek, yüzleşerek kabul etmesini sağlamak, farkındalık yaşamasını sağlamak ve bu farkındalığı yaşadıktan sonra da kendi özüne, içine yolculuk yaparak aslında bir bütünlük sağlamasına çalışmak istiyoruz. Eğitimlerime katılmak isterseniz yeni bir eğitimim başladı 5 Ekim'de ama rahatlıkla katılabilirsiniz. Çünkü daha ilk derste sadece açılış yaptık. Yani herhangi bir kart öğrenmeye başlamadık. Dediğim gibi 16 hafta sürüyor. İçinde astroloji, mitoloji de olmak üzere bütün kartları, 78 kartın hepsini tek tek öğreniyoruz eğitimde. Yaklaşık 15 kadar da açılım öğreneceğiz eğitim boyunca. Bunların bazılarını çokça kullanıyoruz. Bazılarını da bilgi amaçlı veriyoruz ama kişilerin kendi tercihine bırakıyoruz kullanması açısından. İlişkiler açılımı, karar açılımları, işte yıllık açılımlar, genel atnalık, kelt açılımı gibi, genel açılım gibi çeşitli açılımlar öğreneceksiniz. Eğer bu alana herhangi bir merakınız, herhangi bir ilginiz varsa beklerim. İlave sorular sormak isterseniz her daim bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz ya da mesaj atarak da ulaşabilirsiniz. Bu konuda farkındalık yaşamanızı, aydınlanmanızı isterim aslında. Yani kafanızda herhangi bir soru işareti kalmasın.
Eğer dileyenler olursa bir eğitimimin bir dersine misafir olarak da kabul etmek isterim ki hem beni tanıyın, hem bu sürecin nasıl bir süreç olduğunu daha yakından analiz edebilin. Bütün samimiyetimle söylüyorum, hepinizi ilgisi olanlar için hepinizi davet ediyorum, hepinizi bekliyorum. Eğitimlerime katılmak isterseniz, bilgi sahibi olmak isterseniz hem ücret konusunda hem süreç konusunda bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar.